Kara. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Teşo'yu bıraktım. Hele Teşo'ya bakın. Nasıl kendini toparlanmış. Mükemmel olmuş Teşo Bey. Şimdi Kara yeni bir tasma taktım. <laughs> Teşo'yla beraber koyunlara gideceğiz. Karayı orada çobana teslim edeceğiz. Kara koyunlara gitsin kara. Gel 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 gel. Şu an köydeyiz, bıraksam ikisi sıkıntı çıkartabilir. O yüzden böyle biraz uzaklaşalım. Öyle gözleri karayı bırakırız. He kara. He kara. Kara ala köpekten nefret ediyor. O yüzden Teşo bakın nasıl kendine gelmiş. Teşo Bey. Aman ateşe bak. Ben size ne dedim arkadaşlar? Bir hafta 10 günde ateşi eski haline döndürürüm diye. Ama rüzgar da bizi döndürüyor, o da ayrı mesele. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Teşo bayağı enerjili. Teşo Bey. Gel Kara. Gel Teş. Evet, Kara Efendi'yi bıraktık. Koyunlar bakın. Orada. Yavaş yavaş onların yanına gideceğiz. Orada galiba şu an kobra tek var. Dün Kara gelince o tek kalmış. Kara bir iki gün yani böyle elinde tutması gerekiyor ki ona alışsın. Ama ben geldiğim gibi peşimden koştu, eve geldi. Karayı ona teslim edeceğiz. Birkaç gün hiç uğramayacağım onun yanına. Kara tamamen oraya odaklansın.
Şuradan şöyle gitsek gideriz biz ya, biz gideriz. Teşo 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 teşo. Teşlerin de teşosu. Yalnız var ya, yoruyor ya. E yoruyor da ne oluyor hani? Hani yoruyor da ne oluyor sanki? Ka. Ma beğenmiyorsunuz ki. Vallahi o verdiğim mücadele <laughs> değmiyor. Ya gözünüzü seveyim ya. Ya şu yorumları morumları elden bırakmayın ya. Yorum yapın, beğeni yapın. Şu kanalı bizim bir an önce yani gerçekten düzeltmemiz lazım ya. Ben anlamıyorum ya. Ben 3 yıl önce de bu videoları çekiyordum. Hani şimdi de bu videoları çekiyorum, hatta daha iyisi. Sadece bir ara biz çiftliğe tıkalıp kaldık. Yani başka türlü yani seyir zevki bence çok güzel videolar. Ya demeyin ya ama benim beğenmemem kalmış. Öyle değil. Damla damlaya göl olur. Herkes elinden geleni yaparsa inşallah bu kanalları düzeltmemiz gerekiyor bizim yani. Koyunlar orada. Biz buradayız. Neyse bu dağdan böyle çıkalım. Hele Bay Kartal'a bakın, Bay Kartal'a. Evet arkadaşlar, burası yıkılmış. Burası kaleymiş arkadaşlar. Eskiden kaleymiş. Şöyle göstereyim. Bakın duvarı görüyor musunuz? Neredeyse 1,5 metre genişliğinde. Bayağı uzun. Şöyle şöyle dönüyor. Burayı kazmışlar, burayı kazmışlar. Bu kale nasıl yerin dibine girmiş ben onu anlamıyorum. Ne yapmışlar? Toprak mı atmışlar üstüne? Avuçla. Yani zamanında bunu nasıl yapmışlar ya?
Teşo bakın. Dağların teşosu. Ateş ya mükemmel bir köpek. Çünkü yani hem kurda gidiyor, hem koyunlara gidiyor, hem evde bekçiliği, hem köpeklere karşı cesur. Yani daha bir köpekte ne istersiniz? Oraları hep kazmışlar. Şuraların güzelliğine bak ya. İnşallah böyle bir iki defa daha yağmur yağsaydı yani bu dağlar bu yaz bitmezdi. En azından koyunlar bu sene aç kalmazdı. Bakalım yani şu an iyi gidiyor. Sadece son <clears throat> bir hafta 10 gündür yağmur yok. İnşallah böyle bir yağmur daha gelse buraların tozunu attırır. Teşo Bey de tozunu attırır. Koyunlar nerede? Ben koyunları kaybettim galiba. Ha, oradalarmış. Ben yanlış mı geldim acaba? Şu dereyi geçmem gerekiyordu. Yalnız burada tilki kurt murt olduğu için ateş tam dereye indi bak. Hala kobra bakın. Nasıl bize geliyor he. Allah, kara gitti. Kara girdi. Gel kara gel. Oo, burası çok dik ya ben. Buradan inemem. Ha, şuradan inebilirim. Karanın yanında inelim. Kara kara gözleri karanın yanında inelim. Allah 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 Allah. Düşme lan. Oo.
Şuraya bir çıkayım. Kara nasıl bizden önce gidiyor görüyor musun? Karayı. Lan. Bunlar şimdi kobrayı tutmasın. Tamamdır. Kardeşler birbirini tanıdı kardeşler. Gel. Teşekkür. Kara. Selamünaleyküm abi abi.
Eyvallah, herhalde.
Sağ olasın abi abi. Teşo Bey aşağı gitti Teşo Bey. Şu otların güzelliğine bak. Abi abi bunlar hepsi aşağı uçtu. Herhalde dereye su içmeye gidiyorlar. Hele hele Teşo'ya bakın. Yo yo o kobra onlar birbirine gitmez. Hani kobra ancak kara biraz gider yapar, o da bir şey olmaz, alışırlar. Bunlar öz kardeş Vebi abi. Vay vay Vebi abime bak, hele köpeklerine bak ya. Taşo. Evet, yavaş yavaş eve gideceğiz. Buralar baya güzel. Bu sene Vebi abi çok zorlanmaz. Kara kobradan çok ateşin yanında durmak istiyor. Hani kobra ile araları biraz limoni ama beraber koyunlara gidecekleri için hani birbirlerine iyi alışırlar. Gel. Gel Ateş gel. Evet, şuradan yukarı çıkacağız.
Gel gel. Gel bakalım burada bir yerden çıkalım Ateş. Teşo Bey. Ya su yön değiştirmiş. Su eskiden buradan gidiyordu. Ben önden gideyim de arkada çok toz var. <laughs> Gel Teşo. Kara. La dibimden de ayrılmıyorlar. Manyaklar. Allah Allah. Ateş. Tilki milki kokusu mu sezdi acaba? Gel Ateş. Gel Teşo, gel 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 gel. Sen gel ki koyunlar da gelsin Ateş. Gel. Gel aç, gel aç, gel aç, gel aç. Gel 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 gel. Ha Teşo Bey. Sen geldin Teşo. Teşo geliyor Teşo. Teş. Teş. Aşağılara gitmeyin, gel. Kara kara çok dolaşıyor. Yemin ederim kara var ya aynı zindan gibi. Bak görüyor musun nereye gitti? Ya biz eve geldik Ateşle kara. Direkt şu mahalleye girdiler ya. Başlarına bir şey gelecek bu manyakların ya. Kara var ya, kara hiçbir yerde durmuyor kara ya.
Aşağıya gitti manyaklar. Neyse ben buradan eve gideceğim. Onlar oradan eve doğru gelirler artık o manyaklar. O psikopat şizofrenler. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.